YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok pratik kabak tatlısı yapacağız. Şekerde bir gece bekletmenize hiç gerek yok. Çok kolay bir tarif. Hemen tarife geçiyorum. Yaklaşık bir buçuk kilo kadar kabağım var. İki parmak kalınlığında doğruyorum. Daha öncesinde yıkamıştım. Kabaklarımı doğradım. Kabakları fırın poşetinde pişiriyorum. Hem çok lezzetli oluyor hem de hiç ezilmiyor. Kabakları bu şekilde yan yatırdım. Ee, kapatınca tek sıra halinde olmasını istediğim için bir kontrol ettim ne kadar alıyor diye. Bir su bardağı toz şeker ekliyorum. Bir poşetin alacağı kabak miktarı belli. Ee, üst üste koymayın. Tek sıra halinde olsun ki güzel pişsin. Yaklaşık bir su bardağı toz şeker alıyor. Ee, ama biraz daha tatlı seviyorum derseniz bir buçuk su bardağı ekleyebilirsiniz. Şekerle birlikte birazcık poşeti karıştırdım ki şekerler iyice her yerine dağılsın. İçinden çıkan kilitleme, kilitleme aparatıyla poşetin ağzını bağlıyorum. İyice sıkıyorum burasını. Kalan kabaklarımı da ayrı bir poşette şekerliyorum. Bir su bardağı yine şeker ekliyorum. Bıçakla birkaç yerinden delikler açıyorum. Oldukça kolay bir pişirme yöntemi. Mutlaka deneyin. Lezzeti de inanılmaz lezzetli oluyor. Kabakları fırın tepsisine aldım. Ee, fırınımı daha öncesinde yüz doksan derecede ısıttım. Isıttığım fırına pişmeye göndereceğim. Çıkarmadan önce kontrol ediyorum bir bıçak ya da çatal yardımıyla. Yumuşamışsa fırından alıyorum. Kabakları fırından çıkardım. Şu şekilde kontrol edebilirsiniz. Gayet yumuşak. Şu an poşetleri hiç ellemiyorum. Ee, yani açmaya kalkarsam içindeki buhar elimi yakacaktır. O yüzden de şu an hiç ellemiyorum. Soğuduktan sonra poşetlere kesip servis edebiliriz. Soğuduktan sonra fırın poşetini kestim. Şöyle göstereyim size. Yumuşacık.
Ben dayanamayıp ılık ılık servis ettim. Üzerine tahin ve ceviz çok yakışıyor. Dilerseniz ekleyebilirsiniz. Şöyle kıvamını da göstermek istiyorum, yumuşaklığını da. Lokum gibi. İnanılmaz lezzetli. Bu çok pratik tarifi mutlaka deneyin. Yorumlarınızı bekliyorum. Videomu izleyip beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Herkese afiyet olsun.